Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on beş Mayıs iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaklaşımlarınız konusunda daha tutarlı olmaya çalışın. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Kili ilişkilerin her açıdan önemli olabileceğini de unutmayın. İçinizden geldiği gibi hareket ederken biraz daha geride kalmalısınız. Etkin yaklaşımlar ortaya koymak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün özellikle iş yerinde oldukça yoğun ve tempolu bir gün seni bekliyor. Bu yoğunluk içinde çeşitli sıkıntılar ve problemlerle de karşılaşabilirsin. Kendini hemen olumsuzluğa ve endişeye kaptırmadan önce, sorunların üstesinden gelmek adına farklı bir bakış açısı ile yaklaşman gerekiyor. İş arkadaşlarından destek almak konusunda çekimser davranmaman, sorunların üstesinden gelmek için yeni bakış açıları kazanmanı ve rahat bir gün geçirmeni sağlayacaktır. Öte yandan akşama doğru kendine dinlenebileceğin zamanlar yaratman, üzerinde biriken stresi ve yoğun temponun getirdiği yorgunluğu atmanda yardımcı olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken abartılı yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. İçinde bulunduğunuz durumu daha da karmaşıklaştırmamanız gerekiyor. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha dengeli olmalısınız. İş hayatınıza zarar verebilecek herhangi bir girişimde bulunmamalısınız. İstediklerinize uygun adımlar atarken şartları da gereğinden fazla zorlamaktan kaçının. Hata yapmamaya odaklanın. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Etkin adımlar atmak istiyorsunuz ancak bunun zor olabileceğini de unutmayın. Kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevresel koşullara uygunluk göstermek isterken ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bilinçaltınızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. İstenmeyen sorunlarla karşılaşmak istemiyorsanız, elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Dengeleri ne olursa olsun lehinize çevirmek için hareket etmelisiniz. Bugün özellikle kariyer anlamında karşılaştığın fırsatlara fazla heyecanlı yaklaşmamaya dikkat etmen gerekiyor. Aceleci kararlar almak, ayrıntıları gözden kaçırmana ve sonucunda pişman olmana yol açabilir. Bu sebeple sana tavsiyem herhangi bir adım atmadan önce değerlendirmelerini titizlikle yapman olacaktır.
Öte yandan kendini aile içindeki bütün sorunlarla tek başına ilgileniyormuş gibi hissedebilirsin. Aile bireyleriyle iletişimini arttırıp, sorumluluklarını paylaşmak adına net bir dil kullanmalısın. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha net ifade edebilirsiniz. Koşullar değişiklik gösterecek olsa da üstesinden gelmelisiniz. Pozitif yaklaşımlarınızla her türlü sorunun üstesinden gelebileceksiniz. Sorunları ve sıkıntıları gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçının. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan her şeyin istediğiniz gibi olmasını arzu edeceksiniz. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalıyorsunuz ve bu da istenmeyen adımlar atmanıza neden olmakta. Sınırları gereğinden fazla zorlamaktan da kaçınmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda sizi memnun edecek gelişmeler gündeme gelebilir. Ortaklaşa adımlar atmak isterken biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Geçmişte kalması gereken bazı sorunlar da gündeme gelebilir. Çevresel koşullara uygunluk göstermek isterken kendi kendinizi zora sokmaktan da kaçının. Her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var ancak bunun için beklemede kalmanız gerekiyor. Bugün hayatındaki konulara yaklaşım tarzın sebebiyle eleştirilere maruz kalabilirsin. Fakat değerlendirmelerini titizlikle ve dikkatli bir şekilde yapman seni hata yapmaktan koruyan önemli bir etken. Bu sebeple çevrenin eleştirilerine kulak asmamalı ve kendi fikirlerini uygulamak konusunda özgüvenini korumalısın. Öte yandan çevrende senin iyiliğini düşünen insanlara karşı verdiğin tepkiler konusunda dikkatli davranmanda fayda var. Aksi takdirde istemediğin tartışmalar içine girebilir ve sonucunda kurduğun cümlelerden oldukça pişman olabilirsin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak karmaşıklık yaşanabilir. Kendinizi ifade etmek isterken biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Düşündüklerinizi uygulamak isterken normalden daha fazla sorunla karşılaşabilirsiniz. Kontrollü olmanız gereken bir gün. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha sakin olmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmak için zamana ihtiyacınız var. Olumsuzlukları geride bırakmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Başarıya adım adım ulaşacaksınız. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmadığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Sınırları gereğinden fazla zorlamaktan kaçının. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün her açıdan dikkat çekmeye başlayacaksınız. Pozitif enerjinizle ön planda olmaya başlayacaksınız. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız sıkıntılarla karşılaşacak olmanız da sizin işinize gelecektir. Bilinçli kararlar almaya devam etmeli ve kendinizi zorlamaktan da kaçınmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız sürece huzursuzluk yaşanmayacaktır. Bugün adım attığın her konuda olumlu gelişmeler ile karşılaşabilirsin. Bu durum kendine olan güvenini arttırırken, enerjini ve motivasyonunu olumlu yönde etkileyecektir. Özellikle kariyer anlamında adım attığın konularda başarı sağlaman sonucunda yeni projelere başlayabilir ve hedeflerine adım adım yaklaştığını hissedebilirsin. Öte yandan özel hayatında konuşmayı ertelediğin konuları gündeme getirmen gerekiyor. Aksi takdirde bu konular birikebilir ve ileride büyük bir patlama yaşamana neden olabilir. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken zorlanmayacaksınız. Enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlama şansına da sahipsiniz. Abartılı yaklaşımlar ortaya koymadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gelişmeler üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Çabalarınızın karşılığını almayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Sınırları zorlamaktan kaçınmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, gelir ve gider arasındaki dengeyi korumayı başardığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmamanız gereken bir gün. Elinize geçen fırsatları da net olarak değerlendirme altına almaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda daha dengeli ve sabırlı olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz duruma zarar verebilecek herhangi bir adım atmadığınız takdirde her şey daha iyiye gidebilir. Riskleri gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz ve bu da istenmeyen sorunlarla karşılaşmanıza neden olabilir. Anlaşılabilir adımlar atabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Ayrıca, ev ve aile hayatınızdan yana da yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Bugün iş yerinde karşılaştığın sorunlar gündeminde olabilir. Bu sorunlar karşısında hemen pes etmemeli ve motivasyonunu düşürmemelisin. Kendine güvenen tavrını takınıp, sorunların çözümü adına adım attığında kafanda büyüttüğün kadar bir zorluğun olmadığını ve altından kalkabileceğini fark edeceksin. Bu azmin ve hırsın üstlerin tarafından olumlu eleştiriler almana neden olabilir. Öte yandan özel hayatının dengeye oturması, enerjini oldukça arttıran bir durum. Bu sebeple akşama doğru partnerine zaman ayırmak keyfini yerine getirmek konusunda yardımcı olacaktır.
Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal davranabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmak için biraz daha sabırlı olmalısınız. Ciddi anlaşmazlıklar yaşanmadığı sürece terslikleri de ilişkinizden uzak tutmayı başaracaksınız. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmalısınız. Stres altındayken daha sakin kalmalısınız. İstenmeyen sorunların tamamen üstesinden gelebilecek yeteneğe sahip olduğunuzu da unutmamalısınız. Güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili tüm sorunları ortadan kaldırma şansınız var. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterme şansınız oldukça fazla. Sınırları zorlamadığınız takdirde her şey daha iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kendinizi ifade ediş tarzınızda ufak tefek değişiklikler gündeme gelebilir. Değer verdiğiniz kişilerle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmayı başaracaksınız. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmediğiniz takdirde her şeyi daha net algılama şansı elde edebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Bugünlerde adım attığın işlerde başarıyı yakalama şansın oldukça yüksek. Bu durumu kullanıp, hedeflerin üzerine eğilmek ileride oldukça tatmin olacağın sonuçlar almana neden olacaktır. Tembellik yapıp eğitimine ya da kariyerine yönlenmediğin durumda bu dönemi kendin adına yararlı kullanmadığın için pişmanlık duyabilirsin. Öte yandan yürümeyen bir ilişkiyi zorlamamak konusunda dikkatli olmalısın. Bu durum sadece kendinden vermeni ve eninde sonunda daha da yıpranmanı sağlayacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü davranmak isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durum şu an için size karmaşık geliyor olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Sorunları ve sıkıntıları geride bırakmayı başardığınız sürece mutluluğa ulaşmanız zor olmayacaktır. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, etkin adımlar atmak şansınız bir hayli fazla. Ruhsal olarak kendinizi zorluklarla başa çıkmaya hazır hissetmiyorsunuz. Olumsuzluklar sizi zorlayacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Her şeyden önce kendinize güvenmeniz gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal koşullara uygun adımlar atmalısınız. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanızın her açıdan önemli olabileceğini de unutmayın. Dengeli olabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, ev ve aile hayatınızda daha dikkatli olmalısınız. Uzun zamandan beri devam eden sorunların yeniden gündeme gelme ihtimali var. Yaklaşımlarınız konusunda daha temkinli olmanız gerekiyor. Hata yapmadığınız sürece istediklerinize ulaşma şansınız çok daha fazla olacaktır. Aile hayatınıza vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gerekmekte. Bugün senin için sosyalliğinin oldukça yüksek olduğu bir gün olabilir. Bu sosyal tavrını kullanarak özellikle iş yerinde karşılaştığın sorunlarda iş arkadaşlarının desteğini alabilir ve grup çalışmalarında bulunabilirsin. Bu durum gününü kendi adına kolaylaştırmanı ve iş ilişkilerinin güçlenmesini sağlayacaktır. Öte yandan yakın çevrende hareketlerini samimi bulmaya insanların varlığını fark edebilirsin. Bu durum karşısında kendini kötü hissetmemeli ve tavırlarından taviz vermemelisin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Dengeleri zorlamadığınız sürece istediklerinize ulaşabileceksiniz. Geçmişte kalması gereken sorunları gündeme getirmekten kaçınmalısınız. Paylaşıma önem vermeniz gereken bir gündesiniz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, anlaşılabilir adımlar atmaya çalışmalısınız. Mesleki olarak kendinizi kısa zaman içerisinde toparlamak istiyorsunuz. Sakinliğinizi korumalı ve hızlı hareket etmekten kaçınmalısınız. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, ödemeler konusunda kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. İstediklerinize ulaşmak için daha sabırlı olmanız gerekiyor. Hata yapmadığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, geçmişte yaşanan bazı hataların yeniden gündeme gelme ihtimali var. Yaşananlardan ders çıkartmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kendinizi üzmekten kaçınmalı ve daha anlaşılabilir adımlar atmalısınız. Sorunların üstesinden gelebileceğiniz bir gündesiniz. Ayrıca, sağlığınızla ilgili beklenmedik gelişmeler de gündeme gelebilir. Tercihlerinizin her açıdan önemli olabileceğini unutmamalısınız. Hedeflerine adım adım yaklaştığın bir dönemdesin. Zorlukların seni yıldırmasına izin vermemeli ve aynı tempo ve motivasyonla yoluna devam etmelisin. Hedeflediğin başarılara bu kadar yaklaşmak seni heyecanlandırırken, uzun vadede oldukça mutlu olmana yol açacaktır. Öte yandan akşama doğru sevdiklerin veya ailenle bir araya gelip, planların konusunda iletişim içinde olmanda fayda var. Bu durum desteklendiğini hissetmeni ve yeni bakış açıları kazanmanı sağlayacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda istenmeyen sorunlar gündeme gelebilir. Duygularınızı ifade etmek isterken daha kontrollü olmalısınız. Problemlerin üstesinden gelmekte zorlanmayacaksınız. Mümkün olanlara yönelmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak yeni ve memnuniyet verici gelişmeler gündeme gelebilir. Problemleri gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçınmalısınız. Hata yapmadığınız sürece istediklerinize adım adım ulaşmayı başaracaksınız. Bugün, parasal koşullarda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşmak için harcama yapmaktan kaçınmıyorsunuz. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Hata yapmamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel değerlerinizle alakalı yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Kendinizi zaman zaman gereğinden fazla gergin hissedeceksiniz. İstediklerinize ulaşmak için daha sabırlı olmaya çalışın. Kontrol sizde olduğu takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Dengeli ve anlaşılabilir olmanın size yarar sağlayabileceği bir gündesiniz. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Bugün finansal konular gündeminde olabilir. Son zamanlarda takındığın fazla savurgan tutum, seni ileride zorlanacağın durumların içine sokabilir. Bu sebeple harcamaların konusunda dikkatli davranmalı ve finansal planlamanı ayrıntılı yapmalısın. Öte yandan iş arkadaşlarınla çeşitli sorunlar yaşaman mümkün. Birlikte çalıştığın ve güvendiğin bazı insanların arkandan iş çevirdiğini öğrenebilir ve sonucunda oldukça sinirlenebilirsin. Sana tavsiyem kendini ilk etapta geri plana atman ve tepki göstermek için aceleci davranmaman olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade etmekten kaçınmayacaksınız. İlişkiniz olsun ya da olmasın, heyecanlandıracak gelişmeler gündeme gelebilir. Kontrollü olduğunuz takdirde her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, fırsatlar konusunda kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. İstediklerinize ulaşma şansınız oldukça fazla. Sorun yaşamayacağınız bir gündesiniz. Bugün, finansal olarak daha rahat adımlar atma şansınız var. İstediklerinize ulaşmanız çok da zor olmayacak. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmayın. Elinizdeki parayı daha mantıklı değerlendirmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün düşündüklerinizi uygulama konusunda sorun yaşamayacaksınız. İkili ilişkilerde gereğinden fazla mesafeli davranışlar ortaya koyabilirsiniz. Kendi kendinize sınırlar koymadığınız sürece istediklerinize ulaşmanız çok da zor olmayacaktır. Karşınıza çıkan şansları en iyi şekilde değerlendirmeniz gerekmekte. Koşullara uygunluk göstermeyi öncelik haline getirmelisiniz. Bugün insanların ilgisini üzerinde topladığını hissedebilirsin. Takındığın sosyal tavır ve insanlarla olan iyi iletişimin sayesinde geleceğin ile ilgili birçok fırsat ile karşılaşabilirsin. Kendini ön plana çıkarmaktan ve fikirlerini açıkça paylaşmaktan korkmamalısın. Aksi takdirde senin için fazlasıyla olumlu sonuçlar doğuracak bazı fırsatları kaçırman mümkün. Öte yandan finansal anlamda zor bir dönem içinde olabilirsin. Fakat tutumlu tavrını koruyup, birikim yapman ileride birçok yatırım fırsatını beraberinde getirebilir. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha iyi hissedeceksiniz. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Kendinize olan güveninizi net olarak birlikteliğinize aktaracaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle daha da yakınlaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorumluluklarınız doğrultusunda hareket etmekte zorluk yaşamayacaksınız. Düşündüklerinizi uygulamak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Doğru olduğuna inandıklarınızın peşini bırakmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinizi daha enerjik hissedeceksiniz. Pozitif adımlar atma şansınız var ve bu da sorunların geride kalabileceğine işaret etmekte. Her şey istediğiniz gibi olmaya başlıyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün iç dünyanıza çekilmek ve her şeyden uzak durmak isteyeceksiniz. Bilinçaltınızdaki sorunları ve olumsuzlukları ikili ilişkilerinize yansıtmaktan kaçınmanız gerekiyor. Gerginliklerin önüne geçmeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Daha anlaşılabilir iletişim kurmaya çalışın. Bugün hedeflerin adına daha kararlı hissedebilir ve çeşitli adımlar atmak isteyebilirsin. Çevrende seni sürekli aşağı çeken ve hedeflerinin önünde engel olarak duran insanları fark edebilir ve bu konuyla ilgili bir çözüm bulmak isteyebilirsin. Sana tavsiyem hedeflerin ve planlamaların konusunda gerçekçi davranman ve kendine güvenmen olacaktır. Öte yandan kendine zaman ayırmalı ve isteklerini ön planda tutmalısın. Bu durumun enerjini ve motivasyonunu oldukça etkileyeceğini unutmaman gerekiyor.
Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda istenmeyen sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Önceliklerinizi doğru belirlediğinizden emin olmanız gerekmekte. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözüme kavuşturmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün yoğun bir sürece giriyorsunuz. Yaklaşımlarınız konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. İstediklerinize ulaşma şansınız bir hayli fazla ancak bunun için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, parasal koşullara uygunluk göstermekte zorluk yaşamayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye çalışın. Kontrol sizde olduğu sürece her şey daha iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün aktif enerjinizden dilediğiniz gibi yarar sağlayabilirsiniz. Dengeleri lehinize çevirmekte zorlanmayacaksınız ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Koşullara uygunluk göstermeyi başardığınız sürece istediklerinize daha yakın hissedeceksiniz. Ayrıca, ikili ilişkilerde de ters davranmaktan kaçınmalısınız. Bugün iş yerinde oldukça rahat ve sorunsuz bir gün geçirebilirsin. Bu durum enerjini ve motivasyonunu oldukça arttıracaktır. Fakat üzerine üstesinden kalkamayacağın kadar sorumluluk yüklememek konusunda dikkatli davranmalısın. Kendine ve çevrendekilere gerçekçi davranmalı ve açık bir dille neyi yapıp neyi yapamayacağını açıklamaktan çekinmemelisin. Öte yandan akşama doğru sevdiğin arkadaşlarınla sosyalleşeceğin etkinlikler gündeme gelebilir. Bu durum üzerindeki yorgunluğu ve stresi atman konusunda yardımcı olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal hissedeceksiniz. Olur olmadık şeylere alınganlık gösterme ihtimaliniz var. Gerginlikleri kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün zorluk yaşanabilir. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermek isterken hata yapmaktan kaçınmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçtesiniz ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bugün, finansal olarak istediklerinize daha rahat ulaşabileceksiniz. Elinize geçen fırsatları daha net değerlendirmeye çalışın. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.